Herkese merhaba. Bugün İnkılap Tarihi dersinde size LGS değerlendirme sınavı yapacağım. Dilerseniz önce bu verdiğim PDF'teki soruları çözün. 20 tane soru var. Sonra beraber bu soru çözümünü yapalım. LGS değerlendirme sınavını Milli Eğitim Bakanlığı 2017-2018 eğitim döneminde ilk dönem uygulamıştı. Bu yüzden bu soruları çözmeniz sizin için çok faydalı olacaktır. Yanlışlarınızı da ders çıkartarak daha da konu pekiştirmiş olacaksınız. Dilerseniz hemen başlayalım. Metne göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Metnimizi okuyalım. Okul çağına gelen Mustafa'nın öğrenimine hangi okullarda başlayacağı konusu ailede küçük bir tartışmaya neden oldu. Ailesinde din adamlarının bulunmasıyla gururlanan Zübeyde Hanım dini eğitim veren mahalle mektebine gitmesini istiyordu. Oğluna adam olmak için okumak öğrenmek şarttır, başka çare yoktur diye öğüt veren Ali Rıza Efendi ise Mustafa'yı Selanik'te yeni açılan modern eğitim yöntemlerinin uygulandığı Şemsi Efendi İlkokulu'na göndermek istiyordu. Buradaki metine baktığımız zaman hangi yorum yapabiliriz? Tek tek bakalım. Mustafa ilk olarak babasının istediği Şemsi Efendi Okulu'na başlamıştır. Yukarıda bir okula başladığına dair bilgi yok. Gitti. Zübeyde Hanım oğlu Mustafa'nın modern bir eğitim almasını istemiyordur. Modern bir eğitim değil. Burada dini eğitim veren mahalle mektebine gitmesini istiyor. Gitti. Mustafa askerlik mesleğiyle Şemsi Efendi Okulu'na tanışmıştır. Askerlik mesleğinde nasıl tanıştığına dair bilgi yukarıda yok. Osmanlı eğitim sistemi içerisinde eğitim öğretim birliği bulunmamaktadır. Zaten annesinin ve babasının bu ikiliye düşmesi, yani ben şu okulu gitmesini istiyorum oğlumun, babasının da hayır bu okula gitsin gibi görüşlerde bulunmasının tek bir sebebi var. Osmanlı eğitim sistemi içerisinde eğitim öğretim birliği bulunmuyordur. O yüzden cevabımız burada ne olmuş oldu? A şıkkı olmuş oldu. Bu bilgilere göre Selanik ile ilgili yargılardan hangisine ulaşılabilir? Selanik'te Türklerden başka Rumlar, Bulgarlar, Sırplar, Yahudiler ve Ermeniler de yaşamlarını sürdürmekteydi. Selanik kentinde Türkler diğer uluslara göre büyük bir çoğunluğa sahipti. Şimdi bakalım. Dil birliği var mıdır? Bir dünya millet var burada arkadaşlar. Dil birliği olmaz. Yani hepsi aynı dili konuşmuyor. Gitti. Din birliği olabilir mi? Hepsinin farklı farklı dinleri var arkadaşlar. Din birliği de olmaz. Kültür birliği de olmaz. Çünkü hepsinin ayrı kültürleri var. Burada tamamen çok uluslu bir yapı olduğunun göstergesini buluyoruz. O yüzden cevabımız bunda ne olmuş oldu? D şıkkı olmuş oldu. Geldik 3. soruya. Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşı'nda verdiği bilgiler var. Sırasıyla onun hangi kişilik özelliklerini yansıtmaktadır? Kişilik özelliklerine bakalım.
Askerlerine ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimize başka kuvvetler ve kumandanlar gelebilir şeklinde emir vermesi. Bu onun kararlı bir tutum sergilediğinin, yani kararlılığının göstergesidir arkadaşlar. Diğerine bakalım. İtilaf devletlerinin karaya çıkarma yapacakları yerleri önceden tahmin etmesi. %100 ileri görüşlülük olarak siz bunu zaten defalarca çözmüş ve öğrenmiştiniz. Şimdi bunları eşleştirdiğimiz zaman hangi şık geliyor bize? Tabii ki de kararlılık ve ileri görüşlülük olan C şıkkı gelmiş oluyor. Devam edelim. Yukarıdaki bilgiye göre Mustafa Kemal'in tarih öğretmeni Mehmet Tevfik Bey'e beslediği şükran ve minnet duygusunun sebepleri hangileri olabilir? Gelişimlerden hangilerinin olduğu söylenebilir. Bakalım ne diyor? Türk tarihini iyi bilen ve aynı zamanda iyi bir Türk subayı olan Kolağası Mehmet Tevfik Bey için Mustafa Kemal, Tevfik Bey'e minnet borcum vardır. Bana yeni bir ufuk açtı. Şimdi büyük ihtimalle tarih öğretmeni ona böyle ufuklar kazandırdığı için Mustafa Kemal'den nasıl bir şey oldu acaba? Onu bulacağız. Bakalım. Türk Tarih Kurumu'nu kurması için Mustafa Kemal'e fikir vermesi. Mehmet Tevfik Bey Mustafa Kemal'e Türk Tarih Kurumu'nu kur diye bilgi mi verdi? Öyle bir bilgi var mı yukarıda? Hayır, yani ki zaten Mustafa Kemal Türk Tarih Kurumu'nu kurarken bana Mehmet Tevfik Bey dedi diye Türk Tarih Kurumu'nu kurdum demiyor. O yüzden birin olması mümkün değil. Bir olmazsa bir olan şıkları eleyelim. Gitti, gitti, gitti. Cevap geldi hocam. Durun, devam edelim. Mustafa Kemal'de milli bir tarih bilinci oluşturması. Biz ne demiştik size? Tevfik Bey onda tarih bilincinin oluşmasında çok önemli faktördü. 2 kesin alırız. Osmanlı tarihi alanında çalışmış olması. Mustafa Kemal Osmanlı tarihi alanında çalışma yapmıyor. O yüzden cevabımız burada ne olmuş oldu? B şıkkı olmuş oldu. Evet, devam edelim. Toplu bir milleti istila etmek, darmadağınık bir milleti istila etmek gibi kolay değildir. Şimdi Atatürk'ün bu sözüne göre bir kavrama vurgu yaptığı söylenebilir. Onu bulacağız. Hangilerine vurgu yapabilir Mustafa Kemal Atatürk burada? Burada milli birlik ve beraberliğe vurgu var mıdır arkadaşlar? Kesinlikle vardır. Çünkü darmadağınık milleti istila etmek gibi kolay değil diyor. Yani toplum millet, yani milli birlik beraberlik burada var. Peki burada bağımsızlık olabilir mi? Arkadaşlar, toplu bir millet bağımsızdır. Yani milli bağımsızlığa vurgu yaptığı tabii ki de kesinlikle burada söylenebilir. Bunu da alırız. Barışseverlik bu başka bir şey. Burada barışseverlik yurtta sulh, cihanda sulh. Yani memleket içinde huzur ve dış dünyada da huzurlu bir barış ortamı olması gerekirden bahseder ama burada daha çok bağımsızlık ve milli birlik beraberlikten bahsediyor. Çünkü istila etmek bağımsızlığa ket vurmak, bağımsızlığa aykırı bir iş yapmak demektir. O yüzden cevabımız burada 1 ve 2 olan hangi şık olmuş oldu? B şıkkı olmuş oldu.
Devam edelim. Bu metne göre Kuvayi Milliye Birlikleri hakkında hangisi söylenemez? Bakalım. Metnimizi okuyalım. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan hemen sonra İtilaf Devletleri'nin Anadolu'ya yönelik başlattığı işgallere karşı İstanbul hükümetinin tepkisiz kalması sonucu Anadolu halkının kurmuş olduğu Kuvayi Milliye Birlikleri kuruldukları bölgeleri İtilaf Devletleri'ne karşı savunmuş. Güzel. Kuvayi Milliye oluşum sürecinden bahsediyor. Askeri disiplinden ve bilgiden yoksun olan bu birlikler düşman ilerleyişini yavaşlatarak TBMM'ye düzenli ordunun kurulması için zaman kazandırmıştır. Tamam, yaptığı işlerden de bahsettik. Tek tek bakalım. İşgaller karşısında İstanbul hükümetinin kayıtsız kalması sonucu kurulmuştur. Yukarıda o var mıydı? Bakın, tepkisiz kalması sonucu değil mi? O zaman A var. A gitti. A'yı eledik. Bir halk hareketi. Evet, halk oluşturuyor. Anadolu halkı. Bu da gitti. Bunu da eledik. TBMM'ye düzenli orduyu kurmak için ihtiyaç duyduğu zamanı kazandırmış, zaman kazandırmıştır değil mi? Evet, bunu da bire bire ulaştık. Kurulmasında İstanbul hükümeti doğrudan etkili olmuştur. Asla İstanbul hükümeti tam aksi destek vermemiştir. O yüzden cevabımız burada ne olmuş oldu? C şıkkı olmuş oldu. Verilen açıklama Mondros Ateşkes Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinin hangisine ait bir açıklamadır? Eşleştirmesini yapmamız gerekecek. Bakalım, önce okuyalım. Bu maddenin amacı Osmanlı Devleti'nin siyasal yalnızlık içerisinde kalmasını sağlayarak üzerinde daha rahat denetim kurmayı amaçlamaktadır. Siyasi yalnızlık diyorsa Osmanlı'nın müttefiklerinden koparmak gibi bir şey aslında bu. Öyle bir madde bulacağız. İyi, bakalım. Toros tünelleri İtilaf Devletleri'nin denetimine bırakılacaktır. Bu ulaşımla alakalıdır. Gitti. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa istedikleri yeri işgal edebilecektir. Osmanlı'nın topraklarını savunmasız hale getirmek ve işgallere bahane bulmaktır bu. Bu da gitti. Hükümet haberleşmesi dışında telsiz, telgraf ve kabloların denetimi İtilaf devletlerinin denetimine bırakılacaktır. Bu Osmanlı'nın kendi içerisindeki haberleşmesini kontrol altına almaktır. Bu da gitti. A'ya bakalım. Osmanlı hükümeti diğer hükümetlerle bütün ilişkilerini kesecektir. Diğer hükümetlerle demek onu siyasi olarak yalnız bırakmak demektir. Diğer hükümetler işte Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'ydu ya da diğer herhangi bir memleket olabilir. O yüzden cevabımız burada A şıkkı olacaktır. Gümrü Barış Antlaşması ile ilgili verilen metinden hangisine ulaşılamaz? Gümrü Barış Antlaşması ile ilgili bir metin veriliyor. Eşleştirme yapmamızı istiyor. Bakalım. Bu zafer ile milli mücadelenin ve İstiklal Harbi'nin bir cephesi kapanmış, Anadolu İhtilali'nin de 1920 yılı ortalarında geçirdiği tehlikelerden sonra prestiji artmış oluyordu. Asıl harbi batıda yapacak olan Türk ordusu artık arkası emin şekilde dövüşecek ve doğudaki birliklerden bir kısmı batı cephesine nakledilecekti. Bunlardan başka Rusya'dan gelecek yardımlar için yol açılmış bulunuyordu. Buradaki Doğu cephesinden sonraki süreç tam bahsediliyor. Şimdi Ulaşılamaz. Savaşı kazanan ordu asker ihtiyacı olan cepheye kaydırılmıştır. Batıya kaydırılması buna ulaşılabilir. Gitti. Rusya'nın milli mücadele destek amacıyla gönderdiği yardımların daha kolay ulaşması sağlanacaktır. Bakalım. Rusya'dan gelecek yardımlar için yol açılmış bulunuyordu. Tamam, bu da oldu. Gümrü Barış Antlaşması ile Türkler uluslararası alanda saygınlık kazanmıştır. Bakalım. Burada bir Gümrü Barış Antlaşması var arkadaşlar. Gümrü Barış Antlaşması'nın olması prestiji artırmış oluyor. Bu da olur. Gümrü Barış Antlaşması ile Ermenistan Devleti kurulmuştur. Burada Gümrü Barış Antlaşması'ndan sonra Ermenistan Devleti kuruldu. Böyle bir oluşum oluştu diye bir bilgi var mı? Yok. O yüzden cevabımız burada A şıkkı olmuş oldu. 9. soru. Milli cemiyetlerin 3 tane gelişmesi var. Hangilerini sağladığı söylenebilir? Milli cemiyetler nelere sebep oldu? Bakalım. Milli mücadele örgütsel zemin hazırladılar. %100. Milli mücadelenin temeli onlardır zaten. Halk arasında milli bilinci %100 uyandırmışlardır. Halk kendine gelmiştir. Vatan savunmasında ne amacı uğrunda savaşacağını biliyor artık onlar sayesinde. İşgaller karşısında silahlı direniş başlatmaları. Evet, milli cemiyetler işgaller karşısında silahlı direniş başlatmışlardır arkadaşlar. Dolayısıyla üçünü de almak durumundayız. Cevabımız burada ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. 10. soruya bakalım. Amasya Genelgesi'nde maddeler verilmiş. Hangileri yönetimde egemenlik anlayışının değişeceğini göstermektedir? Egemenlik anlayışına dair bir delil olan belgeyi bulacağız. Maddeyi bulacağız. Bakalım. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı. Yani millet ne derse o olacak diyor. Dolayısıyla birinci madde buradan ulaşabiliriz. Egemenlik anlayışının değişeceği birinci maddede var. Vatanın bütünlüğü milletin bağımsızlığı tehlikededir. Tamam, tehlikede de millet bu işi halledecek diye bir bilgi burada var mı? Yok. 2'yi almayız. 2 olan şıklar elensin. Gitti. İstanbul hükümeti aldığı sorumluluğun gereğini yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gösteriyor. Burada bir gerekçe var arkadaşlar. Burada bir egemenlik millete ait olacaktır diye bilgi burada yok. Sadece bir oldu. Dolayısıyla cevabımız burada A şıkkı olmuş oldu. Devam edelim. 11. sorumuz. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra işgallerin başlamasıyla birlikte Türk halkı kimseden emir ve talimat almadan vatanı savunmaya başladı. Halk işgalcilerin bir an önce topraklarını terk etmesi için uğraşıyordu. Bu durum Türk halkının hangi özelliğiyle ilgilidir? Türk halkı uzlaşmacı olduğu için mi bu oldu? Uzlaşmacı bir tavır yok. Çalışkanlığıyla alakalı bir durum da burada yok. Barışa önem vermek barış durumu mudur? Bu tamamen bağımsızlığa olan düşkünlüğünden kaynaklı bir gelişmedir. Dolayısıyla cevabımız burada D şıkkı olmuş oldu.
Amasya Genelgesi'nde yer alan milletin haklarını korumak amacıyla her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurul oluşturulmalıdır maddesi hangisinin kurulmasına zemin hazırlamıştır? Arkadaşlar bu kurul, Amasya Genelgesi'nde bahsedilen bu kurul Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinden mi bahsediyor? Arkadaşlar durun. Türkiye Büyük Millet Meclisi görüşmeleri meclis kapatıldıktan sonradır. Yani İstanbul'un işgalinden sonradır. Daha Amasya Genelgesi'ndeyiz. Aman ha, tehlikeyi öyle hemen atlamayın sorulara. O yüzden bu Amasya Genelgesi'nde bahsedilen olay Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti değildir. Sakın ha, aşık olmaz. Saltanat Şurası'ndan asla bahsetmez. Nasihat heyetlerinden hiç alakası yoktur. Bu tamamen bir temsil heyetinin oluşturulmasıdır. Değil mi? O dönemde temsil heyetinden bahsediyorduk biz. O yüzden cevabımız burada D şıkkı oluyor. 13. Bakalım ne diyor? Almanya 1. Dünya Savaşı'nda doğuda Rusya, batıda ise Fransa ve İngiltere'ye karşı iki cephede birden savaşmak zorundaydı. Eğer Osmanlı Devleti Almanya'nın yanına savaşa girecek olursa Rusya karşısında yeni cepheler açılacak ve böylece Almanya'nın savaştaki yükü hafifleyecekti. Ayrıca Osmanlı Padişahı aynı zamanda halifeydi. Bu nedenle Almanlar Osmanlı Devleti'ni kendi yanlarına çekmeleri halinde İngiltere ve Fransa'nın sömürgelerindeki Müslümanların da halifenin bir çağrısıyla harekete geçebileceğini düşünüyorlardı. Şimdi bu yukarıdaki bilgiye göre hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Almanya Osmanlı Devleti'nin elindeki halifelik gücünden yararlanmak istemiş mi? Bak ne diyor? Ayrıca halifeydi diyor. Onların cihat teklifine karşı harekete geçebileceğini düşünüyorlardı. Bu var. Biri kesinlikle alırız. Bakalım iki var mı? Osmanlı Devleti'nin dönemin padişahı Almanya'nın yanına savaşa girmek istemiştir. Padişahın bir isteğinin olduğuna dair bilgi yukarıda yoktur arkadaşlar. 2'yi almayız. 2 olan şıkları eleyelim. Almanya Osmanlı Devleti'nin yanına savaş sokarak yeni cepheler açmak istemiştir. Bakalım ne diyor? Yeni cepheler açılacaktır diyor, değil mi? O yüzden 3 alınabilir. Yani cevabımız 1 ve 3 olan C şıkkı olmuş oldu. Bir başka soru 14. Metne göre yorum yapacağız. Ulaşılamaz olanı bulacağız. Mustafa Kemal'in idadi yıllarını geçirdiği Manastır, Osmanlı Devleti'nin Makedonya'daki stratejik öneme sahip askeri merkezlerinden biriydi. Mustafa Kemal, bana yeni bir ufuk açtı dediği tarih öğretmeni Mehmet Tevfik Bey'i Manastır Askeri İdadisi'nde okurken tanıdı. Vatan şairi Namık Kemal'in Türkçülük akımının öncülerinden Mehmet Emin Yurdakul'un şiirlerini ve aydınlanma çağı düşünürlerinin eserlerini Manastır'daki öğrencilik yıllarında okudu. Böylece bir yandan Türk tarihi ve kültürüyle beslenirken diğer yandan akıl ve bilime dayalı düşünce sistemini kavradı. İleride Atatürkçü düşüncenin temelini oluşturacak olan ilke ve fikirlerini de yine aynı yıllarda belirlemeye başladı. Şimdi metni okuduk. Burada Mustafa Kemal'in çeşitli yıllarda, özellikle lise yıllarında nasıl kazanımlar elde ettiğinden bahsediyor.
Bakalım. Fikir hayatının gelişmesinde Manastır şehrinin büyük bir önemi vardır. Evet, çeşitli şekilde etki yapmış. A gitti. B'ye bakalım. Manastır'da düşünceleri üzerinde etkili olan gelişmeler Atatürkçü düşünce sisteminin temellerinin ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Ne diyor zaten? İleride bu düşüncenin temelini oluşturacak ilke ve inkılap fikirlerinin ortaya çıkması sebep olmuş. B de gitti. Fikirleri üzerinde etkili olan birçok kişiyi manastırda bulunduğu yıllara tanımıştır. Tek tek zaten açıklamıştır değil mi? Namık Kemal'den Mehmet Emin Yurdakul'a, Fransız aydınlanma çağı düşünürlerinden tarih öğretmenine kadar hepsinden bahsetmişti. Bu da gitti. Manastır askeri idadesinde birçok başarıya imza atmıştır. Burada bir başarısından bahsetmiyor. Burada düşünce yapısının temellerinden bahsediyor. O yüzden cevabımız burada D şıkkı olmuş oldu. Yukarıda verilen hareketle, metinden hareketle hangisine ulaşılabilir? Bakalım. Mustafa Kemal Suriye'deki 7. Ordu Komutanlığı'na atandıktan sonra 7. Ordu'nun bağlı bulunduğu Yıldırım Orduları grubunun başındaki Alman Generali Falkenhayn ile anlaşmazlığa düştü. Falkenhayn, İngilizler üzerine bir karşı taarruza geçilmesini istiyordu. Mustafa Kemal ise İngilizlerin denizden donanma desteği aldıklarını göz önünde bulundurarak böyle bir hareketin başarılı olamayacağını düşünüyordu. Ona göre bir an önce komutayı yabancılardan almalı ve ordumuzu kuvvetlendirerek elimizde kalan toprakları savunmalıydık. Şimdi taarruzdan ziyade Mustafa Kemal'in akılcı bir çerçevede kalan toprakları savunabilecek gücümüzün olduğunu söylüyor. Bir anlaşmazlıktan bahsediyoruz değil mi burada baktığımız zaman? Bakalım öyle miymiş? Bir yorumla bakalım. Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda savaşta cephelerden ilki Suriye cephesidir. Böyle bir bilgi var mı? İlkidir, ikincisidir gibisinden. Yok. Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı sürecinde sadece Suriye cephesinde görev almıştır. Yo, sadece Suriye'de görev aldığı bilgi var mı? Ki zaten sadece Suriye'de değil, Çanakkale'de ve Kafkas cephesinde de görev almıştı değil mi? Yukarıda verilen metinlerde zaten sadece burada görev aldığı bir bilgi yok. Bu da gitti. Osmanlı Devleti Suriye cephesinde Alman General Falkenhayn'ın desteğiyle başarılı olmuştur. Başarılı oldular veya olmadılar diye bir bilgi yukarıda yoktur. Yukarıda Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nda Suriye cephesinde Almanlar ile birlikte hareket etmiştir. Tam da bu bilgi var işte bak, Alman general burada. Demek ki biz burada Almanlarla beraber iş yapmışız. Cevabımız o yüzden burada neymiş? B şıkkıymış arkadaşlar. 16. soru. Verilen cemiyetlerin ortak özellikleri arasında hangileri bulunmaktadır? Pontus Cemiyeti, Mavri Mira Cemiyeti ve Etnik Eterya Cemiyeti'nden bahsediyor. Bu üçünün ortak özelliklerine bakalım. Şimdi bunların hepsi Ermeni devleti mi amaçlıyorlar kurmak için? Yani Ermeni devleti kurulsun diye mi uğraşıyorlar? Pontus bir kere Rum, Mavri Mira Rum. O yüzden böyle bir durum olmaz arkadaşlar. O yüzden Ermeni devleti kurmak amacımız bizim burada olmaz. Yani bir olan şıkları eleyeceğiz.
Bunlar Rumlar tarafından mı kurulmuştur arkadaşlar? Kesinlikle arkadaşlar. Bunların üçü de Rumlar tarafından kurulmuştur. Etniki Eterya'da, Mavremiya'da, Pontus'ta Rumlar tarafından kurulan cemiyetlerdir. Bunların üçü de zararlı cemiyettir. Üçünü de o zaman zararlı olarak alırım. Burada bir eksiklik olmuş. Baskı hatası, 3'ü de ekleyelim buraya. 2 ve 3, yani cevabımız burada C şıkkı olmuş oldu. Devam edelim. Bir bilgi vermiş. Önce bilgimizi okuyalım. <clears throat> İtilaf devletleri Mondros Antlaşması'ndan sonra yurdumuzu işgal ederek Türk milletini ortadan kaldırmaya ve Türk vatanını paylaşmaya kararlı olduklarını göstermişlerdi. Ateşkes hükümleri gereği Osmanlı ordusu terhis edilmiş ve ülkede işgallere karşı koyacak düzenli askeri birlikler kalmamıştı. Bunun üzerine savunmasız kalan Türk milleti her türlü imkansızlığa rağmen kendisini savunmak için bağımsız yaşama isteği ve vatanseverlik duygusuyla harekete geçmişti. Burada Mondros'tan sonraki süreçten bahsediyoruz. Şimdi bakalım. Buna göre Türk milletinin bağımsız yaşama isteğinin ve vatanseverlik duygusunun sonucu olarak neler ortaya çıktığı söylenebilir. Şimdi bir kere Kuvayi Milli Birlikleri kesin var mı? Var. Kuvayi Milli Birlikleri kesin bu doğrultuda hareket ediyor. Tamamdır. Devam edelim. Hareket Ordusu. Arkadaşlar Hareket Ordusu 31 Mart vakasında olmuştu değil mi? Bununla bunun bir alakası yok. O yüzden 2'yi biz burada almayız. O yüzden 2 olan şıklarımızı eleyelim. Milli cemiyetler de bu bağımsız yaşama isteğiyle kurulmamış mıydı? Kurulmuştu. 1 ve 3'ü aldık mı? Aldık. Cevabımız ne oldu? Ceyhan olmuş oldu. Hareket ordusu arkadaşlar burada alakasızdır. Hareket ordusu çok daha önce gelişen bir durumdur. O meşrutiyeti korumak adına kurulmuş bir ordudur. Karıştırmayın. Son Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından kabul edilen Misak-ı Milli'de yer alan aşağıdaki kararlardan hangisi ile kapitülasyonların kaldırılacağı dile getirilmiştir? Burada kapitülasyonların kaldırılacağına dair bir göz kırpan bir maddeyi bulmamızı istiyor. Azınlıkların hakları komşu ülkelerdeki Müslüman halkın da aynı haklardan yararlanması şartıyla tarafımızdan tanınacak ve sağlanacaktır. Bu eşitlik ilkesi adı altında yapılır. Bu kapitülasyona alakası olan bir madde değildir. Boğazların dünya ticaretini ve ulaşımına açılması bizim ve ilgili diğer tüm devletlerin birlikte verecekleri karara bağlı olacaktır. Boğazlar ile alakalı bir maddedir. Gitti. Batı Trakya'nın hukuki durumu orada oturanların tam bir hürriyetle verecekleri oylara uygun olacaktır. Batı Trakya halkının kararıdır oradaki tutumları, durumları. Bu da hani onların vereceği karar, demokrasi dediğimiz, millet iradesi dediğimiz bir gelişmedir. Kapitülasyona alakası yoktur. C'ye bakalım. Siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olacak sınırlamalar kaldırılacaktır. Tam da kapitülasyonla alakalı olan madde işte buydu. Hatırladınız mı? Siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olacak sınırlamalar. Bununla da eşittir kapitülasyondur arkadaşlar. O yüzden cevabımız burada C şıkkı olmuş oldu.
Devam edelim. 19. soru. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaşanan isyanlara karşı almış olduğu önlemler arasında hangileri olabilir? Şimdi o arkadaşlar 1. TBMM 2. TBMM ayrımı şudur. 1. TBMM Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştiren ve Kurtuluş Savaşı'nın ilk dönemini, yani Kurtuluş Savaşı'nın savaş kısmını ele alan meclis 1. TBMM'dir. Peki hocam 2. TBMM ne? 2. TBMM ne? Savaştan sonra kurulmuş, oluşturulmuş ve inkılapların yapıldığı meclistir. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaptığı tek inkılap da saltanatı kaldırmaktır. Başka da yaptığı inkılap yoktur. Aklınızda bu şekilde kalabilir. Şimdi buna göre bakalım. Ankara Müftüsü'ne fetva hazırlatması. Arkadaşlar biz orada çok isyanla uğraşıyorduk ve bizi dinsizlikle suçlayan karşı fetvalara karşı biz de böyle fetvalar hazırlatıyorduk. Bu tamamen isyanlara karşı aldığımız olmuş bir önlemdir. Yani biz biri alırız. Hıyanet-i Vataniye Kanunu tabii ki de isyanlara karşı sessiz kalmayacaktık. Vatana ihanete karşı bu kanunu çıkardık ve isyanlara baş ettik. Ve İstiklal Mahkemelerinde bu kanunlar uygulansın diye kurduk. Yani biz üçünü de almış olduk o dönem. O yüzden cevabımız burada ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Ve geldik son sorumuza. Bu metne göre 2. İnönü Zaferi ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Türk ordusunun Yunanları İnönü'nde bir kez daha yenilgiye uğratması ülke içinde büyük bir sevinç yarattı. Bu zaferden sonra halkın düzenli orduya güveni artarken TBMM hükümetinin otoritesi güçlendi. Ayrıca Türk milletinin fertleri arasında var olan dayanışma duygusuna dayanarak ordumuz ve savaşta zarar gören halk için yardım kampanyaları başlatıldı. İkinci İnönü Zaferi İtilaf devletleri arasında bir süredir var olan görüş ayrılıklarını daha da belirginleştirdi. Bu zaferden sonra İtalya Antalya bölgesinin kuvvetlerini çekmeye başlarken Fransa görüşmeler yapmak üzere bir temsilcisini Ankara'ya gönderdi. İkinci İnönü'nden sonraki yaşanan süreçten bahsediyoruz. Hatırladınız değil mi? Şimdi bakalım. Halk arasında birlik beraberlik duygusu daha da artmıştır. Bak ne diyor? Otorite güçlendi. Birlik beraberlik duygusu daha da artıyor. Bunu her seferinde biz söylemiştik zaten değil mi? Buna ulaşabiliriz. İşgalci güçlerden biri Anadolu işgalinden vazgeçmiştir. Kim o? İtalya. Bak ne diyor? Çekmeye başlıyor kuvvetlerini değil mi? Delildir. Gitti. C de gitti. Yurt içinde TBMM'nin var olan otoritesinin artmasını sağlamıştır. Otoritesi güçlendi diyor değil mi? Birebir var. Bu da gitti. B şıkkına bakalım. İtilaf devletleri arasında ilk defa görüş ayrılıkları ortaya çıkmıştır. İtilaf devletleri arasında ilk defa görüş ayrılıkları burada değil. Neredeydi? Paris Barış Konferansı'ndaydı değil mi? Hatta daha sonraki Londra Konferansı'nda bu desteklenmişti.
Paris Barış Konferansı'nda vaat ettikleri işgal hakkını İtalyanlardan almışlardı. Orayı Yunanlara vermişlerdi değil mi? O görüş ayrılıkları ilk defa Paris Barış Konferansı'nda oluyor. Zaten yukarıda da böyle bir bilgi yoktu. Dolayısıyla cevabımız burada B şıkkı olmuş oldu. Yani hem yukarıdaki metinde yok hem de siz zaten bunu biliyordunuz. O yüzden cevabımız burada B şıkkı olmuş oldu. Arkadaşlar fark ettiyseniz hep yoruma dayalı sorulardır ancak yorum yaparken de muhakkak belli bir bilgi seviyesine ulaşmanız gerekiyor. Bu 20 soru sizin sınavınızdaki kazanımlarınızın birebir aktarılmasıdır. O yüzden çok önemsediğim bir sınavdı. Umarım başarılı olmuşsundur. Umarım size faydası olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.